Sevgili arkadaşlar, Türk Öğrenci Birliği'nin açmış olduğu ofisinde misafiriz. Sağ olsunlar, davet ettiler. Davete icabet etmek görevimiz olduğu için biz de bugün sizlere konuk olmak istedik. Özellikle ekranlarından bizi izleyen öğrencilerimiz umarım bu misafirperverliklerini övüneceklerdir. Umarım burada benim yerimde daha güzel, böyle daha tecrübeli, daha ne derler ona, eğitimli abilerimiz, büyüklerimiz olacaktır. Biz sadece davete icabet ettik. Bir söz hakkı verildi. Acizane bir şeyleri paylaşmak istiyoruz. Bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmaları takip ediyorum. Genelde arkadaşlarımızın işte nasıl iş bulabilirler, neler yapmaları gerekir, CV nasıl hazırlanır tarzı soruları genelde gündeme getiriyor arkadaşlarımız, abilerimiz. Bunlar tabii onların profesyonel olduğu alanlar olduğu için. Maalesef benim bu konuda fazla profesyonelliğim yok. Biz de sıradan çalışan insanlarız. Ama işte hayatımızdan özellikle işte 10 yıllık bir Rusya tecrübelerimizden birkaç kıssa anlatmaya ihtiyaç duydum. Belki bazı arkadaşlarımızın yönlerini çizmesinde yardımcı olur diye özellikle. Tabii ki bir öğrenci grubu, öğrenci birliği olduğu için gönül isterdi ki öğrencilerle onların istediği ve anladığı dilde konuşalım. Ama amaçlarımız her ne kadar aynı olsa da dillerimiz biraz farklı. Öğrenci arkadaşlarımız buraya bizler gibi çalışmaya değil, okumaya geliyorlar. Fakat bunların ayakta durabilmeleri için muhtemelen hepimiz de bunu biliyoruz ki bir desteğe ihtiyaç var. Bu destek de nasıl sağlanacak? Bu öğrenci arkadaşlarımızın ama gayri resmi ama resmi bir takım işlerle meşgul olması gerekiyor. Çünkü Moskova pahalı bir şehir. Biz de o zaman şöyle yapalım. Adeti bozmayayım ben. Kısaca hep Türkiye'den buraya gelmek isteyen, çalışmaya gelmek isteyen arkadaşlarımız için videolar hazırlıyordum. O zaman Türkiye'den buraya gelmek için öğrenci arkadaşlarımız için bir mesaj olsun. Farklı bir şey olsun. Çünkü farklı şeyleri yapmayı seviyorum. Yani buradaki öğrenci arkadaşlarım aslında benim anlatacağım her şeyi çok iyi biliyorlar. Bu bir kesin. Türkiye'den buraya gelmek isteyen arkadaşlarımız benim görüşümce öğrenci olamadım maalesef. Uzun süre sizler gibi okuyamadım. Benim görüşümce ülkeleri böyle bir masaya yatırması gerekiyor. Ve Moskova çok pahalı bir şehir olduğu için Her ne kadar üniversite okullarda yurtlar da olsa, oranın kantinlerinde bir takım yiyecek sorunu da çözmüş olsa, Moskova'nın bu pahalı bir şehir olduğunu unutmaması gerekiyor. Yani seçim yaparken Moskova'da ben şu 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 üniversiteleri bitirirsem şuraya gelebilirim. Belki güzel bir hesap ama bunu yapmak için bu arkadaşıma bir destek lazım. Eğer bir bursu yoksa, bir iş adamı tarafından ya da belirli bir grup tarafından desteklenmiyorsa, bu arkadaşımızın tek başına bu hedeflerine ulaşması bence Moskova'da çok güç. Bu demek değildir ki arkadaşlar Moskova'ya ya da Rusya'nın üniversitelerine gelmeyin. Diğer ülkeleri bilmiyorum açıkçası. Araştırma yapmadım. Bu konuya dikkatlerini çekmeyi isterim. Farklı bir şey olsun diye. Bu video için herhangi bir hazırlık yapmadım. Herhangi bir araştırma yapmadım. Tamamen sıradan içimden gelenleri söylemek istiyorum. Buradaki arkadaşlarımız için de şu mesajları verebilirim. Buranın malum geceleri, gündüzleri, her saati buranın farklı. Bizim ülkemizden çok çok farklı. Özellikle burada çok dikkatli olmalarını isterim. Çünkü onları buraya gönderen annelerinin, babalarının onların sadece diplomasını değil, onların bedenini beklemekte olduğunu hiçbir zaman unutmamalarını tavsiye ederim. Çünkü yani tabiri caizse Türkçe'de biz buna sakat bir şehir deriz. Gerçekten çok böyle bir gündelik hayatı çok parlak olan bir yer değil burası. Her an her türlü sıkıntıyla karşılaşabileceğimiz, her türlü pisliğin bize gelip bulaşabileceği bir ülkedeyiz, bir şehirdeyiz. <clears throat> Bu demek değildir ki aman şuraya gitmeyin, aman buraya gitmeyin. Tabii ki her insan kendi seçim yaptığı bir alan vardır. Eğlence merkezi olabilir. En azından bunların içerisinde seçimler yapılabilir. Yani ya şuraya gidersem başıma şu kadar bela gelir. Ben en iyisi şurayı tercih edeyim. Hem hesaplı hem de orada bizim arkadaşlarımız var işte ne bileyim Türk restoranı ya da Türk kafesi. En azından orada birisi destek çıkar. Başıma bir şey gelmez. Yani tedbiri alın. Takdir tabii ki Allah'ın. Tedbiri alın her konuda. Arkadaşlarımıza yine bu video aracılığıyla ve buradaki arkadaşlarımıza da benim tavsiyelerim bunlar. Yani gece hayatları gerçekten biz gençler için çok böyle parlak, çok renkli gözükebilir. Ama bunlara aldanmamamız gerekiyor. Biz de çıkıyoruz, sık sık restoranlara gidiyoruz, oturuyoruz, ailemizle, arkadaşlarımızla buluşuyoruz, toplantılar yapıyoruz, eğlencelere katılıyoruz, davetlere katılıyoruz. Samimi söyleyeyim, benim zannedersem inşallah kimsenin başına gelmez, benim de başıma gelmez. Şu Moskova'da daha başıma bir bela gelmediyse tek sebebi seçimi çok iyi yaparım. Tanımadığım bir mekana kesinlikle o mekanı çok iyi bilen birisi olmadığı sürece ben gitmem. Bugüne kadar da gitmedim ve başıma da bir bela gelmedi. Ama bu demek değildir ki 5 dakika sonra gelmeyecek. Takdiri ilahi, onu bilemeyiz. Biz önlemimizi alalım.
Arkadaşlarımıza da buradan bu tavsiyeyi bulunmak istiyorum. Bu tavsiyeleri sunmak istiyorum. İkincisi, bizler öğrenciyiz, bizler işçiyiz, bizler çalışmak için geldik, okumak için geldik. Her ne için gelirsek gelelim. Bizlerin, şu konuyu ben özellikle düşündüm. Bizlerin şöyle şöyle yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bütün iş adamlarıyla, bütün farklı görüşlerdeki insanlarla bizim Rusya'da, özellikle Rusya'daki arkadaşlarımı kastediyorum, çok iyi geçinmemiz gerekiyor. Hiçbir insanı ne görüşüyle, ne yapmış olduğu işle, alkolüyle, namazıyla, hiçbir şeyle sınıflandırmadan çok iyi bir diyalog içerisinde olmamız gerekiyor. Yani burası birbirimize muhtaç olduğumuz bir ülke. Birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Kesinlikle. Dolayısıyla bizim izlememiz gereken politika şu olması lazım. Biz buraya ne amaçla geldik? Okumak amacıyla. O zaman okulumuzu okuyacağız. Bizi denetleyen birimlerle çok iyi geçinmemiz gerekiyor. Bizim ileride iş imkanı açabilecek potansiyel nedir? İş adamları. Bu iş adamlarıyla buluşma organizasyonlarında bulunmamız gerekiyor. Bu insanlara kendimizi tanıtmamız gerekiyor diye düşünüyorum.